Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün tekrardan son turnuva maçlarındaki line-up'ları göstereceğim. Güzel şeyler var. Hızlı hızlı bir özet geçmek istiyorum. Türk takımlarında maçları bitti şu anda. Diğer takımlarında sanırım bir iki maçı kaldı. O yüzden sonraki V C T'ye kadar bu tarz line-up'ları göremeyebiliriz. Tabi birlik ligi o var. Oradan yine ben izleyip almaya çalışacağım. Şimdi isterseniz de direkt ilk map Ascent'e geçebiliriz. İlk ok Cloud nine Zeta'nın buradaki B-Link'ten mid market'teki operatörün arkasına attığı ok. Akma atmak için buraya geliyorsunuz. Merdivenlerin birinci ile ikinci merdivenin arasına bakacaksınız. Şu şekilde. Sonrasında eğiminizi yukarı kaldırıyorsunuz. Birinci değil, ikinci pencerenin gökyüzüne hizalandığı yere eğim alacaksınız. Yani şu şekilde. Ondan sonrasında iki bar yapsanız direkt atıyorsun. Çok basit bir ok. Ondan sonrasında bu da uçup markete düşüyor.
And that's definitely one of those exchanges, you know, breaking it with a frag grenade, pretty cost effective. You love that if you're the guard. And Cloud nine, you know, this could be where the momentum turns. Sayaplayer on that operator, trying to be the overlord of mid.
Ooh. Ooh, that arrow got things.
Oh, that's a nice. Yeah. And
Başka bir oka gelirsek de Effys'in burada B push yaparken kullandığı bir ok var. Ok çok basit. Tek yapmanız gereken kendinizi bu bariyere sıkıştırıyorsunuz. Sonrasında okunuzu çekip buradaki beyaz yere aim alıp bir sekme full doldurup atıyorsunuz. Bu da siz pushlarken arkanızdan geldiği için tam siz buralardayken buraya inmiş olacak. O yüzden siz buradan peeklerken karşı takım bunu kıramayabilir. Maçta da tam olarak o şekilde oluyor. Buradan onlar peekliyor. O kadar gözüküyorlar. O yüzden çok daha rahatsız oluyorlar.
Stand where they send four people through tiles. What is this shenanigans right now going on on the screen? Look at this recon. Ooh.
Ascent'te devam edersek de Boaster'ın burada mid'de B-Link'e attığı çok güzel bir flash var. Onu göstereceğim. Şu noktaya geliyorsunuz. Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bu demirin önüne geldiğiniz zaman buradaki tablonun sağ üstüne aim alacaksınız. Şuraya aldığınız zaman da bu gelip tam olarak bu yerin arkasına patlayacak. O yüzden herkes kör olacak zaten. Buna tepki de verilmesi imkansız gibi.
Ultisi olacak ellerinde. Bu noktada bir eko çalabilir miyiz?
B'de de pAura'nın Killjoy ile buradaki kulübenin üzerine attığı bir lineup var. Bu lineup için şu noktaya geliyorsunuz, eğiliyorsunuz. Eğildiğiniz zaman buradaki leke var, beyaz bir leke. Bu beyaz lekenin sağına aim alacaksınız. Sonrasında kalktığınız zaman atacaksınız nanosürüyü.
Placing swarm grenade.
Yani ben eğilmiş haldeyken aim'i koydum. Ondan sonrasında kalktığım zaman bıraktım. Bu da buradaki kulübenin üstüne düştü.
Swarm grenade out.
Sakin kalıp o retake'i oynamakta yarar var şimdi.
Placing swarm grenade.
Erken bir drone Turko'dan info almak maksadıyla Starxo. Kuti açılıyor.
Aynı şekilde pAura'nın bir başka Killjoy lineup ise bu noktada Haven'da buradaki samanlığa attığı nanosürü. Bunu atmak için de aim'inizi yukarı kaldırıyorsunuz. Şuradaki çizgi, bu çatıyla birleşen çizginin sağına aim alıp zıplarken atıyorsunuz nanosürüyü.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Bu da buradaki samanlığa düşecek. Bu değil, bunu yanlış attım. Bu samanlığa düşecek. Açtığınız zaman da hem buradan peeklemeyecekler hem de turret'ın altına geliyor.
Aslan var yalnız. Bu, bu bayağı cep cebe yerleşti. E, bir şeyler duyduğu zaman e, bunun bilgisini aktaracak ve Kushner'da potansiyel bir kaplan vesaire kullanımında ona yardımcı olacak site içerisinde ama garaja
Hı hı.
Split'te lineup değil fakat göstermek istediğim iki tane klip var. Birincisi Boombot hızlandırma bug'ı. Hatırlıyorsanız Astra çekmesinin içine Boombot bırakıp altında bir tane çant patlattığınız zaman Boombot bir anda çekmeden kurtulup uçuyordu. Bu normalde turnuvada kullanılması yasak, yani o bug liste bulunan bir bug. Burada da zaten bilerek yapmıyorlar çünkü çekme karşı takımın çekmesi. Ama denk gelip işe de yaraması güzel durmuş. Bir diğeri ise B B L'in yaptığı Breach Raze Cypher skill kombosu. Zaten bunu çoğunuz görmüştür. O yüzden ben direkt klibi göstereceğim. Burada üç kişinin skill'lerini beraber kullanıp bir tane kill alması çok güzel duruyor.
Bilirler. Ee, ve bunun hazırlıklarını yapıyorlar. Şimdi bir başka round. Bir o stun, renk tesiri, bomba şok.
Çok iyi, çok iyi oyun, çok iyi oyun.
Cydrex ayı tuzağına çekildi. Ve Cydrex
Ohohoho!
Şimdi Icebox değiştiği için normalde size Icebox'tan yeni line-up'lar göstermek istiyorum. Fakat turnuvalarda hala eski Icebox oynanıyor. O yüzden çok da mantığı yok yani. Biraz beklememiz lazım. Yeni patch'e geçtikleri zaman yeni patch'te kullandıkları line-up'lardan alacağım ben. Fakat Sami'nin Ranked'da karşısına gelen Sova'nın attığı bir oktan bahsetmek istiyorum. Normalde siz bu oku buraya atıyorsunuz. Buraya attığınız zaman da işte jet falan pushlar... Buraya atmayın kesinlikle. Buralara atın. Jet falan pushlarken gözüküyor operatörle erken peek almasın diye. Fakat karşıya gelen Sova bu noktadan şuradaki tam bu yanına atıyordu. Bunu siz yapmak için de buradaki aralığı çok küçük bırakıyorsunuz. Olabildiğince bırak, küçük bırakın ki daha kolay olsun atması. Ondan sonrasında bu aralığa aim alıp atıyorsunuz. Attığınız zaman da bu ok tam olarak yanında duracak bu duvarın köşesinde. O yüzden buradan peekleyen veya buradan peekleyen buradan, yani şu hariç, şu kişi hariç herkesi gösteriyor olacak.
Oo.
Breeze'e gelince de Toven'le Doçent'in çok güzel bir kombosu var. Burada Doçent zehirlerini A lobby tarafından atıyor fakat Toven de burada mid stack'te beklerken şok okunu atıyor. Aynı anda düşürdükleri için de iki kat hasar yiyor şok okundan. Bu sayede rahatça kill alıyor. Attığı şok okunu da şu noktadan atıyor. Bakmanız gereken yer ise sizin drone'unuzun sağındaki çizgi. O çizgiyi şuraya yerleştireceksiniz. Şu şekilde yani. Ondan sonrasında ben bunu keşif okuyla göstereceğim. Nereye düştüğünü göstermek için iki bar doldurup atacaksınız. Bu ok da uçup tam olarak orada Spike'ın kurulu olduğu noktaya düşecek. Şuradaki yere bir şok oku patlamış olacak. Zaten Spike de burada kuruluydu. Orada kurulu olan Spike'ı da Doçent'in attığı zehir için şuradaki noktaya geliyorsunuz. Burada bir leke var yerde. Siz burada küçük olan lekenin üstünde duracaksınız. Dikkat etmeniz gereken yer ise şuradaki demirin bu kabarık olduğu kısım. C skin'inizin üstündeki mouse'un o üstteki noktayı o kabarık olan kısma getiriyorsunuz. Şu an yakınlaştırmışımdır zaten. Sonrasında atıyorsunuz zehrinizi.
Bu zehir hem o default noktayı hem de bu kurulan köşeyi kapsayacak. Bir tane de şok ok gelecek üstüne. Burada kimsenin çözmesine imkan yok zaten.
Mükemmel bir flash. Kedi zıpladı, uçtu, kaçtı. Froz'u düşürdü. Asist havuzu var mı? Doçent'te var. Kedi ama o full'e giderken Toven. Şokokuyla onu düşürdü. Toven Şokokuyla daha. Bir de ulti geliyor Toven'den. Çözdürmeyebilir ama. Toven! Toven! Bir de düşürdü. Farewell'le birebir, yalnız bunu nasıl engelleyecek? Süre engelleyecek.
Bind'e gelince de Leon'un buradaki M B K'ye attığı bir ok var. Bu şok okuyla beraber Chamber'ın T P'sini kırıyor. Zaten eğer Chamber Bind'de oynanıyorsa kesinlikle bir T P buraya bir T P buraya bırakıyorlar ki site arası çok kolay yer değişsinler. Leon'un da şu noktanın attığı bir şok oku var. Şuraya geliyorsunuz. Okunuzu çıkardığınız zaman sizin o charge sekmelerini ayıran çizginin sol taraftakini şuranın üstüne koyacaksınız. Şu şekilde yani. Ondan sonrasında bir bar bir sekme yaptığınızda da bu gidecek. Duvara çarpıp oradaki M B K'ye düşecek. Bunu şok oku olarak atarsanız da buradaki trap'i direkt kılacak. Trap değil aslında, teleport kartı.
Three to five now. Money at least coming back towards G two, at least to fashion this purchase. It's not perfect by any means, but it will do the job. To a Guild can bring out this time.
Aynı maçta yine Leon'un attığı çok güzel bir ok var. Bu sefer bu hookah'daki halının önüne geliyor. Tam halının köşesinde kendini hizalıyor. Dikkat etmeniz gereken yer, oku çıkardığınız zaman altta çıkan bu sekme karelerinin sol taraftaki. Onu şu köşeye yerleştireceksiniz. Sağ taraftaki bu arada, yanlış söyledim. Sağ taraftakinin köşesini buraya yerleştireceksiniz. Ondan sonrasında bir sekme yapıp full doldurup attığınız zaman da bu yukarıdan sekecek. Tam olarak bunun köşesinde durduğu için de long'da rushlayan herkesi görecek. Bir de full charge attığınız için çok hızlı sekip geliyor. Karşı takımın çok da reaksiyon verebileceğini sanmıyorum.
To succeed. And I think, again, Nukkye, he, he gets his praise, but I don't think he's ever credited as being one of the best there is. And I do think he is up there in that conversation a hundred percent. However, safe.
Oh, it's such a huge reveal.
Ooh.
Teşekkür ederim buraya kadar izlediğiniz için de. Umarım aralarında kullanacağınız line-up'lar, taktikler vardır. Bundan sonraki videoda yüksek ihtimal game videosu olur. Haber verin. Aklımda da bir iki şey var. Şimdilik de görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Time's running out, right? Sentinels, they've got to try and come up with something big right now. They're trying to hold it down, Santa! What is that? Five kills and ace!